Merhabalar değerli arkadaşım. Kazanım otuzda yine karşındayım. Ee, aritm-, geometrik dizinin bir önceki kazanımda, yirmi dokuzuncu kazanımda kullandığımız mantığın bir farklı versiyonunu burada yine kullanmaya devam edeceğiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Gelsin diyelim o zaman birinci soru. Heh. Şimdi biz ne demiştik? A bir, A iki, A üç. Bu geometrik bir dizisi, A'nın geometrik dizisinin ardışık üç terimi olsun. Bunlar arasında nasıl bir ilişki vardı? Bir önceki e, kazanımda yani yirmi dokuzda çözmüştük. A ikinin karesi eşittir A bir çarpı A üçtü değil mi? Yani bir ile üçün toplamının yarısı ikiyi veriyordu. Yani bir artı üç bölü iki eşittir iki. Verdi mi? Verdi. O zaman bu bağıntı sağlıyor demiştik. Şimdi şunun sağlayabilmesi için dolayısıyla bunun şu indislerin yani n artı altı artı on bölü ikinin yine on beşi sağlaması lazım. Şuradaki ikiyi sağladığı gibi. O zaman n artı on altı eşittir otuz, n eşittir on dört yapacaktır değerli arkadaşım. Dolayısıyla birinci sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir. Geldik ikinci sorumuza. Aynı şey A bir, A iki, A üç. Ne demiştik? A iki ortanca terim. Bunlar geometrik dizinin ardışık terimleri. A'nın geometrik dizisinin ardışık terimleri. Dolayısıyla A ikiyi kök içerisinde A bir çarpı A üç diyorduk değil mi? Bu da A ikinin karesi eşittir A bir çarpı A üç ile mümkün idi. O zaman bu ifade burada sağlanıyorsa şu indislerin toplamının yarısı bir önceki kazanım, e, soruda da belirttiğimiz gibi burayı veriyor. Toplamın yarısı buraya vermesi lazım. Yani bir artı üç bölü iki eşittir iki. Aynı durum burada da geçerli olması lazım. Madem bir bağıntı varsa o zaman n eksi iki artı on iki bölü iki eşittir n artı üç. Buradan n artı on eşittir iki n artı altı. Dolayısıyla n eşittir dört yapacaktır değerli arkadaşım. İkinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Yani dört olacaktır. Geldik üçüncü ve kazanım otuzun son sorusuna. Şimdi olduğuna göre A bin bölü A doksan sekiz demiş. Hmm. Şimdi şöyle düşünelim mi? Ben bir örnek vermek, bir açıklama yapmak istiyorum. A dört eşittir A iki çarpı R kare değil mi? Değil mi? A dört bölü A iki eşittir R kare mi değerli arkadaşım? R kare. Peki A bin eşittir A dokuz yüz doksan sekiz çarpı R kare değil mi yine? O zaman A bin bölü A dokuz yüz doksan sekiz o da eşittir yine R karedir. Yani bu iki bağıntının da sonuçları birbirlerine oranlarının sonuçları birbirine eşit olması gerekir. O zaman A dört bölü A iki eşittir A bin bölü A doksan sekiz, dokuz yüz doksan sekiz olmalıdır. Dolayısıyla buradan yirmi beş bölü on altı bölü beş bölü dört eşittir. Bizden istenen ifade e, birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevire çarpılır. Bununla bu sadeleşti beş. Bununla bu sadeleşti dört. Sonuç beş bölü dört oldu. Yani A bin bölü A dokuz yüz doksan sekiz eşittir beş bölü dört. O zaman iki, üçüncü ve son sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneğidir değerli arkadaşım. Evet, kazanım otuzun da bu şekilde sonuna geldik. Kazanım otuz birde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.